달빛 아래 춤을 춰 오늘 밤이 빛나 반짝이는 별들 속 너와 나의 신화 손끝에서 피어나는 빛의 불꽃.
Çiçeklerim. Bugün sizler birlikte ne yapıyoruz?
Selam.
Korku evinden son çıkan kazanır oynuyoruz diyeceğim. Arkadaşlar şu an çok korkuyorum. Çünkü korku evini boşalttılar. Biz böyle bir ev tuttuk. Korku evi yaptık. Ama aşırı korkunç, ciddiyim. Şurada şu an cap out falan yazıyor. Şu içeride su akıtıyor falan. Gece gece geldik. Daha korkunç oldu. Neyse ekip...
Bu arada arkadaşlar ben Buket'in kuzeniyim ve Toca Life Buket'i oynatacağım.
Evet.
Benim, ay pardon, Güneş'i oynatacağım.
Buketi mi? Güneşi. Evet, Toca Life Güneşi bugün Nehir adındaki kuzenim oynatacak.
Evet, ben Nehir.
Evet. O yüzden sesi biraz farklı gelebilir.
Aynen.
Şimdi videomuza geçelim. Şimdi ekiplerimiz hazırladıkları çantaları verecekler.
Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Ne diyeceksin?
Geçmesek mi ya videoya? Çok korkunç gözüküyor.
Ciddi. Arkadaşlar telif yememek için korkutucu müziği de açmıyorum. Ne yapıyorsun?
Arkadaşlar yanlışlıkla oldu.
<laughs> Arkadaşlar yanlış bir yerlere giriyoruz.
Özür dilerim. Yanlış yer.
Arkadaşlar telif yememek için korkunç müziği açtırmadım. Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Bir ses mi geldi? Bir dakika, bir ses geldi.
Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe, yeşil. O.
Ya dur, bağırma, bir şey yok.
Yeşil oldum ya. Durun durun, yeşil oldum. Tövbe estağfurullah.
Buket sana ne oldu harbiden? Ay ay, mum oynamaya başladı. Mum uçuyor.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe. Neyse ekip arkadaşlarımız şu an bize çantaları getirecekler. Başlayalım. Evet, ekipler şu an çantaları koymaya üşendiği için çantaları boş verdiler. Sağ olsun, bunları yemeye bir şartımız varmış.
Ama bunlar çürüktür şimdi ya.
Yalnız ekipler çürük, çürük vermezsiniz değil mi?
Yok ya, abart yani, abart.
Yok, vermezsiniz değil mi? Zehirlenmeyiz değil mi?
Yok, zehirlenmezsiniz.
O zaman şunu alayım ben.
Ama sadece buradakiler mi olacak?
Evet, başka vermeyeceğiz.
Başka vermeyeceklermiş. Güneş çok yeme bak. Çok yeme. Sakın ha. <laughs> Hepsini bitirirsek yandık çünkü.
Ya dur, ben bunları yiyeceğim.
Burayı gezelim mi anca?
Ya dur.
Kız ben burada çok korkmaya başladım. Hadi gel. Gel.
Ben hiç korkmadım. Ay ay no.
Ay ne yapıyorum? Mesela buradan
Mesela buradan kendinize bir şeyler yapabilirsiniz. Şu tahtalarla falan.
Dur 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 dur, deneyelim deneyelim.
<gasps>
Burada
Sare. Ay Buket.
no.
Buket Buket.
Tövbe tövbe, sizin Sare diye arkadaşınız mı var ya? 2 saat Kerem de bana öyle diyor ya.
Ay.
Allah Allah.
Kerem kim? Ha, o bizim ekipten.
Aynen.
Sare Zeynep falan bizim grup var ya.
Neyse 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 neyse. Allah'ım.
Neyse ben sana bir şey diyecektim Buket. Bak şurada ışık yandı bak. Bal kabağı. Bak gerçekten seni korkutmak için demiyorum.
Burası korkutucu ev olduğu için sansürlü ışıklar var. Her an her şey olabilir.
Gel gel Güneş gel.
Dur dur dur.
Şunlarla bir şey yapmayı deneyelim gel.
Bu ne ya? <gasps> Ay.
Tövbe estağfurullah, ne yapıyorsun kız? Bizi boğacağım burada.
Bu ne?
Bak bunlarla bir şey yapabilirmişiz.
Ya bunlarla bir şeyler yapalım. Aynen bir şeyler.
Gel şu tarafa. Bir şeyler yapalım.
Burada yaşam alanı yapalım buraya.
Çiçeklerim bitirdik.
Evet biz bir sürü bir şeyler yaptık. Gelin bakın böyle bir kutu yaptık. Böyle bir şey yaptık.
Azıcık bağırarak konuş.
Böyle bir tablo yaptık. Böyle bir sandalye yaptık.
2 tane yaptık.
Aynen. Bir de ben bu lambayı yaptım. Nasıl elektrik yaptıysanız falan sormayın. Yaptım işte.
Ampul vardı arkadaşlar. Ampul taktık.
Ama ne yaptın?
Anam!
Ne oldu?
Yanlışlıkla bal kabağını yedim.
Aferin.
Zehirlenmem değil mi ekip?
Zehirlenirsin.
Zehirlenmezsin. Zehirlenirsen zaten biz yanarız.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Ay bismillah bismillah bismillah.
O zile asla basmayın arkadaşlar. Bu arada su akıtıyor. Güneş çekil. Güneş ıslanırsan benden değil.
Bir şey diyeceğim. Oraya şey kutuyu koyalım. Kutu ıslansın bari.
Aa, ama kutunun deliği var, daha çok saçarsın.
Olsun.
Arkadaşlar burası aşırı ürkütücü. Mesela
Ay ay bu ne bu ne bu ne bismillah.
gel.
Hii.
Tövbe estağfurullah, tövbe tövbe.
Orada palyaço vardı.
Tövbe estağfurullah. Ne diyorsun kız? Tövbe estağfurullah.
Bence de
Burası iyice korkunç olmaya başladı bence ya. Değil mi? Ne yapsak?
evet.
Pes mi etsek? Bence pes edelim. Güneş, şuradaki hayal etme.
Buket kaç kaç Buket gel gel.
Kenara sıkıştın. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım, Allah'ım. Güneş.
Ege!
Ege!
Ya nasıl korktunuz ya? <laughs>
<laughs>
Ya böyle şaka mı olur ya?
Ege! Ege! Valla eve gidince konuşacağız Ege. Yüreğimizi indiriyordum, bayılacaktım şurada.
Ne yaptım ya? Siz de çok çabuk korktunuz.
Ne yaptım ya? Allah Allah. Ne olacak ki? Ege bak seninle eve gidince konuşacağız.
Ya! Bence de konuşun.
Ha.